Sen de ölsene bir gün vatan için. Ha? Bir de senin şehit yapalım ya. Ben de taşıyayım ulan senin tabutunu. Mesela şu anda Suriye'de müthiş destan yazdığımızı zanneden en az on beş milyon kişi var. Halbuki biz oraya bir tur attık geldik. Sadece şehit bıraktık. Ama kimse o şehitlerin hesabını sormuyor. Abi ben gırtlağını sıkarım lan adamın. Bu çocukları niye öldürttünüz orada derim. Hiçbiri sormuyor. E abi vatan görevi. Vatan görevi falan değil kardeşim. Sırf senin duygularını tatmin etsin diye. Ben böyle bir adamım desinler diye öldüler o çocuklar. Ve sen buna ağzını açıp sormuyorsun bile. Elbap unuttuk gittik. yetmiş sekiz tane aslan gibi evladımız orada kaldı. Şehit oldular diye kendimizi teselli ediyoruz. yetmişin üzerinde evladımız Afrin'de kaldı. Şehit oldular diye bağrımıza basıyoruz, unutuyoruz. Niye öldürttünüz lan onları ha? Onların anaları babaları ne oluyor? Haberimiz bile yok. Bilmem nenin dağ köyü, oranın mahallesi, buranın...